Merhabalar sevgili fal severler, hoş geldiniz. Fal Alaka'ya sefalar getirdiniz. Evet, Instagram hesabımız fal nokta alaka'dan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Özel fal bakımlarımız devam etmektedir. Evet sevgili fal severler, görmüş olduğunuz fincan sevgili yaylar, Kasım ayı iki bin yirminin e, yay burcu fincan falı açılımı yapacağım. Bakalım fincanınızda neler var, neler çıkmış, bunları sizlere söyleyeceğim. Buradan anlatacağım. Fincanınız soğumuş arkadaşlar. Şöyle açalım yavaş yavaş. Evet. Sizler de bakın falınıza, fincanınıza. Arkadaşlar, e, yay burcu olanlar, bir kere fincanınız e, güzel gözüküyor. Sıkıntılarınızı geride arkanıza bıraktığınız görünüyor. Üzerinizdeki bir ağırlığı, üzerinizdeki bir uğursuzluk, şanssızlık, artık nasıl siz tabir ederseniz bunu, ben e, uğursuzluk ve e, şanssız bir dönemi arkanızda bıraktığınızı söyleyebilirim arkadaşlar. Böyle bir dönemden geçmişsiniz. Sanki sıkıntılı bir döneminizi geride arkanızda bırakıp yeni bir e, ferah, refah bir e, döneme adım atmışsınız. Ne yapmak istiyorsanız, e, bugüne kadar aklınızdaki düşünceleriniz olsun, niyetiniz olsun, ne yapmak istiyorsanız her şeyin e, olacağına sanki görüyorum. E, sanki her şey böyle yoluna girecekmiş gibi. Her şey yoluna girip e, bütün kafanızda kurduğunuz hayalleriniz vardır. Ne bileyim, e, bir şey yapmak istiyorsunuzdur, bir şey almak istiyorsunuzdur. Hayalinizdeki, aklınızda ne varsa olmasını istediğiniz, e, bunların gerçekleşmesi durumu söz konusu sevgili yaylar. Yani tabii her şeyde dört dörtlük olacak diye bir şey yok. Yani sizi mutlu edecek, e, aman nasıl oldu da oldu diyebileceğiniz bazı niyetlerinizin gerçekleşeceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Çok güzel bir fal gelmiş. Size bir güç gelmiş sanki yaylar. Böyle üzerinizde hiç bugüne kadar hissetmediğiniz bir huzur, bir güç. Sanki her şeyin e, sahibi benim, her şeyi yapabilirim. Bir cesaret var sanki. Üzerinize bir cesaret gelmiş. Güzel bir şey aslında bu sizin için. Yani ürkek, sanki hep ürkekmişsiniz. Bir şeylerden çekimser böyle kalıyormuşsunuz gibi. Bir şey yaparken acaba o insanı kırar mıyım veya acaba iyi mi olur, acaba kötü mü olur? Hep böyle düşüncelerden sanki Düşünceler yaşamışsınız ve artık böyle düşüncelerinizden sıyrılıp bir güç gelmiş. Artık ben diyorsunuz sanki. Başkasını hep düşünmüşsünüz bugüne kadar. Ama artık ben, önce ben diyeceksiniz ve kendinizi ödüllendireceksiniz sevgili yaylar. Arkadaşlarım, güzel, e, bu sizin için güzel bir durum aslında. Geçmişte, e, geçmişte bıraktığınız, e, yani arkanızda bıraktığınız çok öncelerden belki düşündüğünüz fakat bir türlü olmayan bir dileğiniz gerçekleşecek sevgili yaylar. Yani çok önceden sanki hayal etmişsiniz, dilemişsiniz Allah'tan. Bu olsun da şu olsun, işte şöyle yaparım deyip ama olmamış e, ve aradan zaman geçmiş ve tekrardan böyle bir dileğinizin, geçmişte bıraktığınız olmayan bir dileğinizin tekrardan gündeme, gün yüzüne gelip olacağını görüyorum. Bir e, dileğiniz gerçekleşecek. Geçmişteki e, düşündüğünüz, dilediğiniz bir dileğiniz olacak. Etrafınızdaki insanlarla çok güzel bir diyalog içerisindesiniz sevgili yaylar. Bu da etrafınızdaki kişilerin sizlere olan samimiyeti, size karşı olan sadakatini artırıyor. Ee, çok güzel bir arkadaş çevreniz olduğu görünüyor falda. Güzel diyaloglar içerisindesiniz. Yalnız değilsiniz. Etrafınız çok kalabalık. Arkadaşlarınız, ne bileyim girdiğiniz, bulunduğunuz ortamlar hep böyle e, düzgün insanlar olarak gözüküyor. Ve size huzur veren kişilerle hep berabersiniz sevgili yaylar. Güzel yatırımlar görünüyor falda. Güzel yatırımlar yapacaksınız. E, getirisi olan, kar elde edebilecek yatırımlarla uğraşacaksınız. Bir emlak işiyle uğraşıyorsanız güzel bir e, satışınız olabilir. Güzel bir para gelebilir size. Böyle sanki al sat ev, bu şekilde durumlar gözüküyor falda. Sanki sezgileriniz, e, sezgilerinizle her şeyin üstesinden geleceksiniz. Böyle sezgileriniz çok güçlü sevgili yaylar. Düşünceleriniz e, önceden sanki düşünüp hayal edip, yani olacak bir şeyi önceden düşünebiliyorsunuz ve ona göre adım atıyorsunuz işlerinizde. E, bu işiniz olsun, aşk hayatınız olsun. E, bu gibi şeyleriniz sezgilerinizin sayesinde başarılı bir şekilde e, atlatıyorsunuz sevgili yaylar. Şansınız yüksek e, arkadaşlarım. Şansınız çok yüksek olarak gözüküyor. Gelelim aşk hayatınıza. Şimdi aşk hayatınızla ilgili bir hareket var.
E, dedik ya hani işlerinizde, sosyal yaşantınızda hep başarılar, imkanlar hep sizin elinizin altında olacak. Ama aşk hayatınızda da sanki karşı tarafın baskısı altında kalmışsınız sevgili yaylar. Yani yöneten bir ilişki, karşı taraf e, karşı taraftan yönetilebilen bir ilişki yaşıyorsunuz. Yani karşı tarafın çok ağır e, baskısına maruz kalmışsınız sanki. O karşı taraf sizi yönetiyor. Bu böyle olacak, şu şöyle olacak. Bugün böyle gideceğiz, şu gün şöyle gideceğiz. Böyle durumlar sanki yaşanılıyor. Bu da sizi çok rahatsız etmiş aslında bakarsanız. Ama ilişkinize de zarar gelmesin, işte ilişkimde kavga çıkmasın veya huzursuzluk çıkmasın diye de sessiz kaldığınızı görüyorum sanki. Ee, bunu aslında sesinizi biraz yükseltmeniz e, bence olur, yani daha iyi olacaktır. Çünkü karşı tarafın sizin sessiz kalmanıza e, dayanarak, yani sizin o halinizi kullanarak size daha çok baskı yapmaya çalışıyor. Ve bu durum sizi aslında üzüyor, içten içe üzmüş. Ee, siz sıkıntı duyuyorsunuz zaman zaman bu durumdan. Ama sesinizi bence yükseltmelisiniz ve eşit bir konuma getirmelisiniz bu davranışı. Altında kalmamanız gerekiyor arkadaşlarım. Evet, şöyle tabağınıza da bakalım. Aşk olarak orada o kadar gördüm. Evet. Bir kral, e, kral tacı gibi bir şey gözüküyor falda. Bu bir, evet, şöyle biraz aktıkça bir minare, bir e, aslan da olabilir, bir kral. Yani taç, kral, aslan, bunlar aynı şeylere çıkıyor aslında. Arkadaşlar şöyle bir durum olabilir. Bir taht, bir e, mevki, eğer bir yerde çalışıyorsanız, güzel bir konumda çalışıyorsanız bir terfi söz konusu var olacak. Yani bir mevki atlama durumu söz konusu olacak. Maaşınızda bir, paranızda bir artış, bir hareketlenme söz konusu olacak. Ee, size veril, sizi ödüllendirecekler sevgili yaylar. Bir ödül, bir plaket, artık bulunduğunuz iş konumunuza bağlı. Ee, o şekilde ee, ödüllendirileceksiniz, bir plaket alacaksınız, tebrik edileceksiniz. Bugüne kadar çalışmalarınızın sanki başarılarını hep almışsınız ama e, sanki bu son adımda, son davranışınıza çok güzel bir işe imza atmışsınız arkadaşlarım. E, güzel bir durum, e, tebrik durumu söz konusu olacak. Tacınız, çok özür dilerim. Telefonum videomu çekerken maalesef düştü. <laughs> Evet, videoyu sonlandıramayacağım çünkü bayağı çektim. İnanın çok zor şartlar altında ben de çekiyorum zaman zaman. Evet, şöyle devam edelim yine videomuza.
Ee, ara ara oluyor böyle aksaklıklar. Ben videoyu siliyorum, tekrardan çekmek durumunda kalıyorum. Ama bunu silmeyeceğim. Başıma çok gelmeye başladı çünkü artık silmeyeceğim bunu. Ee, dediğim gibi sevgili yaylar, e, güzel bir e, durumun, güzel bir işinizin tacını alacaksınız, ödüllendirileceksiniz, tebrikler alacaksınız. Evli olan yaylar, sizin için de güzel bir haber söyleyebilirim. Belki eşinizin bir sıkıntısı vardır, işte e, çalışıyordur veya işiyle ilgili problem yaşamıştır. Bununla ilgili de güzel bir e, çözüm e, durumu gerçekleşecek, bir çözüm olacak. Yani evin içerisinde sevinçleriniz, çığlıklarınız duyulacak. Yani sevinç çığlıkları duyulacak ve güzel bir sevinç haberi alacaksınız eşinizin tarafından. Ee, çok fazla e, karı koca veya işte partnerinizle ilişkileriniz sıkıntılı durumlar görmüyorum. Ee, var ama yok denecek kadar da az. Yani aslında e, var ama çözümü de var. Hani çözüyorsunuz. Sanki sıkıntılarınızı çok büyütmeden konuşarak çözüyorsunuz sevgili yaylar. Ee, evet, güzel. Evinize, hanenize gelecek olan bir misafir görüyorum. Bu misafirin e, size sanki bir zararı, sizi bir zarara uğratabilir ya da e, ne bileyim bir ağırlığı, bir sıkıntısının olduğu gözüküyor. Bu kişiye dikkat edin. Eğer böyle bir durum, bir misafiriniz olacaksa biraz temkinli olun, biraz e, şey olun, hani tedirgin davranacaksınız zaten gelen misafire karşı. Acaba neden geldi, niye geldi gibi böyle sorgular, sorular kendi kendinize soracaksınız. Ama e, şey olun yani, e, nasıl derler ona bilemedim. Şimdi lafını getiremedim kelimeyi. Anladınız siz onu. E, yani dikkatli olun arkadaşlarım. Bir baykuş görüyorum ama baykuş e, tünemiş, yani çıkmış sanki evinizin hanenizin çatısından, yani o gelen misafirin zaten arkasında gözüküyor bu baykuşta. Bir dedikoduya bir maruz kalma durumunuz olabilir, bir laf taşıma durumu olabilir. Bunlara çok dikkat edin arkadaşlar. Aman diyelim, Allah öyle insanlardan e, bizleri uzak tutsun, korusun diyelim. Evet, bir e, sanki bir yerden bir yere göç, ne bileyim bir taşınma durumu da olabilir sizin için sevgili yaylar. Taşınma gözüküyor. E, ani bir taşınma olacak. Ani bir kararla taşınacağınız bir durum söz konusu olacak. Hayırlı bir yer olacak ama sizin için.
Evet, fincanınızda gördüklerim ve tabağınızda gördüklerim bu kadardı sevgili yaylar. Ee, bir kusurum olduysa affedin. Az önce videom yere telefonum düştü. Ee, çok özür diliyorum yine sizden buradan. Evet, videomuz, e, falımız bu kadardı. Fincanımızın da tabağımızın da yorumu bu kadardı. E, genel olarak söylemiş olursak, yorumlarsak, özetlersek eğer, ben fincanınızı, falınızı beğendim. Güzel geldi. Çünkü size bir güç gelmiş arkadaşlar. O güçle zaten e, sıkıntılarınızı, yapacağınız işlerinizi e, çok cesaretli bir şekilde adım atarak gerçekleştireceğiniz için e, bu durumları hani hiç sıkıntı çekmeden bütün işlerinizi başarıya ulaştıracaksınız Allah'ın izniyle inşallah. Bu yüzden de falınız güzel yani kendinize bir size bir özgüven gelmiş sevgili yaylar. Evet, beni Instagram hesabımdan Fal Alaka'dan takip edebilirsiniz. Yorumlarınızı okuyorum arkadaşlarım. Ee, özel fal bakımlarımız devam etmektedir. Ee, Kasım ayı iki bin yirmi Kasım ayı fincan falı yorumuydu. Sevgili yaylar, sizin için geldi. Bir sonraki videomuzda, fal yorumumuzda tekrardan burada sizlerle olacağım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.